Akkız ve Batuga. Artık muştunuzu herkesle paylaşmanın vakti gelmiştir. Esri Günkam'ın yanında olanlardan söz ediyorum. Siz gitmeden biliyordum olacakları.
Barak Han'ın torunu olduğunu sakın unutma. Attığın her adımda, söylediğin her sözde bunu hisset. Sen hissedersen herkes hisseder.
Buyruk senindir Akkız.
Obar'ı it barakların gözünden düşürebildiğin kadar düşür. Onun gözden düşmesi oyunumuzu kolaylaştırır. Onu adamlarının önünde sıkıştırabildiğin kadar sıkıştır. Etrafında kışkırtabileceğin kim varsa kışkırt. Unutma, en korkak it bile köşeye sıkıştığında düşüncesizce saldırır. Obar düşüncesizce saldırırken yaptığı hatalar adamlarının ona olan güvenini azaltacak. Bizim de istediğimiz tam budur.
Anladım Akkız. Tasa etme. Gökorda için elimden gelen ne varsa yapacağım.
Sana güvenirim Alçın.
Hoş geldiniz Yüce Obar. Budunumuzun umudu. İt barakların hanı. İt barakların hanı olarak üstüne düşeni yaptın mı? Atam Barak Han'ın tacını Türklerin elinden alıp bize getirdin mi?
Artık susma vakti değildir Yüce Obar. İtbaraklar vereceği muştuyu bekler.
Size muştu getirmeyi çok isterdim. Ama getiremedim. Bunu söylerken yüreğim yanar. Türkler Barak Han'ın tacını yok ettiler.
Sen ne dersin Obar? Ne vakittir atam Barak Han'ın tacını bulamadın. İmdi ise tacın yok olduğunu dersin. Tacı bulma umudumuzun sonsuza kadar yok olduğunu dersin. Ben sana demiştim. Atam Barak Han'ın tahtına ancak tahta yaraşır bir han oturabilir diye. Tahtı hak etmediğini gösterdin. Tacı sonsuza kadar kaybettin. İt barakların düşlerini bitirdin.
Prenses Sayına'nın dedikleri doğrudur. İt barakların düşlerini karşılıksız bıraktım. Barak Han'ın tacını yok etmelerine engel olamadım. Doğrudur. Ama kimi vakit yaşanılan kötü bir olayın daha iyi sonuçları olur. Bugün de öyle oldu. Tacın yok edilmesiyle Acun'daki tüm it baraklar öç alma gerekliliğini öğrenecek. Tacın peşine düşmemiz bile düşmana büyük korkular yaşattı. Kendimizi görmeyi, onların da açıklarını görmemizi sağladı.
Baraka'nın tacını yok etmekle bize matem yaşatmış olabilirler. Ancak çok daha güçlü olmamızın önünü açtılar. Kinimizi bilediler. Bir araya gelmemiz için bizi uyardılar. Tüm Acun'a haber saldım. Tacın yok edildiğini duyan Acun'daki tüm itbaraklar akın akın bu topraklara geliyor. Hepimiz bir araya geldiğimizde oh, ya, Türkleri Acun'dan sileceğiz. Sileceğiz. Sileceğiz.
Eğer dediklerin doğruysa Obar, hepimizi mutlu eder.
O vakit mutlu ol prenses. Dediklerim doğrudur.